Ben devletten bir ajan bekliyordum. Ama seni değil, senden karasını bekliyordum.
Suriyeli mi dövdü oğlunu?
Bugünlerde Suriye sizin emziğiniz. Benim oğlumun yüzündeki çizikten bile Suriye'yi sorumlu tutuyorsunuz.
Suriye de bizim sorunumuz, Irak'ta, Karabağ'da, Bosna'da, Libya'da, Kıbrıs'ta ve daha nereyi istersen.
Emperyalistlik nereye kadar Polat Alemdar? Doymadınız mı? beş yüz sene Arapları, bin sene bizi sömürdünüz. Yetmiyor mu?
Bizim söylediklerimize itibar etmezsiniz. Emperyalistlerin söylediklerine itibar edersiniz. Kimin petrolünü sömürdük? Kimin parasını, kimliğini, kişiliğini sömürdük? Diyorsun işte bin sene. İlla ki bin tane hatamız vardır. Irak'ta adamlar on sene olmadan bir buçuk milyonu öldürdüler. Petrolü söylemiyorum bile. Kıbrıs'ı, Karabağ,